Herkese merhaba. Kırmızı Perde'nin dördüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün değerli iki konuğum var. Ee, Nurgül Aşçı, Yaren Uygun. Ee, ikiniz biraz kendinizi tanıtabilir misiniz? Hanginiz başlamak isterseniz?
Sen başlayabilirsin istersen.
Tabii. Merhaba, ben Nurgül. E, Medipol'de ortez protez bölümü dördüncü sınıf öğrencisiydim. Mezun oldum. E, üç senedir falan okulun tiyatro kulübündeyim. E, şimdi yeni bir oyun sergiledik işte bir iki ay önce Öksüzler diye. Onda oynadım. O şekilde. Dışarıdan da kamera oyunculuk eğitimi aldım.
Yaren, seni dinleyelim.
Tabii ben de Endüstri Mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisi oldum. dördüncü sınıfa geçtim. Tiyatro Lab'da e, dördüncü seneme girdim artık. Üçüncü senem bitti. Ondan öncesinde de lise hayatım boyunca tiyatroyla ilgileniyordum. Lise birden beri tiyatronun aktif bir parçası olarak faaliyet gösteriyorum yani.
Ee, o zaman şöyle bir soru sorayım. Bana tiyatro başlangıcından çok e, oynadığın oyunlar hakkında ufak tefek e, kısa bir hikaye anlatabilir misin?
E, lisede biz genelde İtalyan çerçeve oyunlar oynardık. Benim hatta sahne aldığım ilk oyun Lüküs Hayat'tı. Benim için çok özel bir yeri var. İkinci senemde Yedi Kocalı Hürmüz'ü biz oynadık. Hatta o dönem şey oluyordu. Bu e, Büyükşehir Belediyesi'nin Genç Günler Festivali liseler arasında yarışma formatında oluyordu. Ve biz festivalden altı adaylık aldık. üç ödülle ayrıldık. Bir tanesi de bunun en iyi oyun ödülüydü. Burada da işte ilk senemde Vur Yağmala Yeniden oyunu bizim topluluğumuzun artık kült oyunlarından bir tanesi. üç altı oyundan oluşuyor. Ben Tanrıların Şafağı'nda oynadım. Susan karakterini canlandırdım. Kısa bir oyun aslında, sekiz sayfalık bir oyundu ama çok çetrefilli bir <laughs> hazırlık süreci oldu. İkinci senemde e, yine birkaç alt oyundan oluşan Makas Oyunları isimli bir oyun sergiledik. Orada da Hassas diye bir oyunda oynadım. David Greig'in yazmış olduğu. E, o benim için en ilginç tecrübelerden birisiydi diyebilirim. Çünkü oyunda aslında iki tane karakter var ama sahnede tek bir oyuncu var ve ben oyuncu olarak oyunu seyirciyle beraber oynuyorum. Seyircinin replikleri hmm. duvara yansıtılıyor. Onlar bana cevap veriyor. Ben onlara cevap veriyorum ve hani e, ezberi unuttuğum anda direkt e, sıçtığımın resmi yani. Onu geri almak çok zor olacak gibiydi. Bu sene de işte Nurgül'ün bahsettiği gibi geçtiğimiz Mayıs ayında çıkardığımız Öksüzler oyununda yönetmenliğini yaptım.
Ona da değineceğiz birazdan. Şimdi biraz da Nurgül'ün e, dinlemek istiyorum hikayesini açıkçası.
E, tabii. Ben tiyatroyu çok meraklıydım. Böyle ortaokulda falan da orada da kulüp vardı. Böyle girmiştim. Ee, sonra ben mezuna kaldığım zaman çok istiyordum. Yani gittiğim üniversitede tiyatro kulübünde olayım ya da orada bir eğitim alayım falan diye.
Ee, daha sonra e, Medipol'e geldikten iki hafta sonra falan herhalde kulübün seçmelerine katıldım. Hani o ne zaman başlıyor falan diye araştırmıştım. Ee, burada da işte bir eğitim aldık e, Onur Öztay'dan. Öncelikle işte temel oyunculuk eğitimi. Oyun sergileme daha sonrasında olmuştu. Ben ilk Böcek diye bir oyunda oynamıştım. Böcek de bir doksan sayfa falandı. Ee, ve gerçekten <laughs> prova sürecimiz orada da çok uzundu.
Bayağı çok.
Aynı şekilde Öksüzler de çok uzun. Hep böyle bir e, uzun oyunları <laughs> nedense geçiyorum ben.
Kısa oyun alerjisi var arkadaşlar.
Öyle olduğu için işte e, biraz zordu o da ama çok keyifliydi. Karakteri falan.
Şimdi Öksüzlere biraz değinmek istiyorum. Ee, mesela yönetmenliğini yaptığın, e, süreçte neler oldu, neler bitti, nasıldı, ne hissettin? Ee, bize biraz bahseder misin?
Tabii. <clears throat> Öksüzler bizim e, geçen sene Ocak'tan itibaren çalışmaya başladığımız bir oyundu. E, ve prova süreçlerini başka bir arkadaşımız aslında başlatmıştı. Geçtiğimiz Aralık ayı itibariyle e, oyunu ben devraldım ve provayı devam ettirmeye başladım. Zor bir süreçti diyebilirim çünkü uzun bir oyun. seksen iki sayfalık ve dört bölümden oluşan bir oyun.
Bir düşün, bir, biraz düşün bak. Kanlar içinde bir çocuk var ve kan Liam'ın tişörtüne bulaşmış.
E, yıkadın onu.
Fark etmez.
Karakterlerin inşa sürecinde biz işte çok fazla doğaçlama çalışması, çok fazla işte egzersiz, yani çok fazla okuma provası gibi masa başı çalışmanın çok yoğun olduğu bir süreç oldu bizim için. Provalarda da biz normalde bizim kulübün artık şey e, tapulu malı gibi bir şey üç B on sekizde biz genelde işte kulüp olarak atölyeleri yapıyoruz, provaları yapıyoruz. Ben bir noktada e, B bir katında oynayacağımız için oyunu mekana alışmaları için Şubat gibi falan e, çocukları B bire taşıdım. B birde prova almaya başladım. Hatta normalde provada e, çok bir noktaya kadar eşya kullanmayız. Ben eşyaların varlığına alışmaları için evden gömlek getiriyorum, yemek yapıp getiriyorum, tabak, çatal, kadeh.
Bayağı iyi ya.
Hatta oyunda şarap kullanacağız. Ama işte o dönemde Ramazan'dı, şarabı da <laughs> almak garip hissettirdi. Evde Ramazan şerbeti yapıp getirmiştim.
O zaman Nurgül biraz da senden dinleyelim prova süreçlerini. Zaten karakterimiz Helen.
<clears throat> Evet, Helen. Bizim için prova süreci uzun dememe gerek yok zaten <laughs> geçtiğimiz Ocak ayından itibaren ama yoğunluk Aralık'tan sonra çok fazla arttı. Yani Yaren geldikten sonra en çok fark ettiğim şey çok planlı ve oturtarak gitmemiz. Çünkü bir acele bir hal yok, hani böyle e, yetişmemiz gereken bir şey yok. Yaren böyle oyunda kullandığımız çok fazla dekoru getirmiş elinde. Şok oldum. Böyle hani gerçekten o pilavlar yapılmış, işte şerbet, mavi gömlek falan. Ve gerçekten o zaman oyunun gerçekten oturacağına dair inancım ikinci haftadan hemen arttı yani.
Yemek mi yiyorsun gerçekten?
Yo.
Yemek yemesi için bunu vereceğim. Olur herhalde değil mi?
Olur olur.
Tamam.
Mavi gömlek mi bu?
Biz prova sürecinde şimdi üç kişiyiz. Ee, ve baktığında hani e, böyle birbirini markeleme durumu çok olabilecek bir oyun değil. Yani ezber unutma durumlarında e, gerçekten hani sıkıntı yaşanacak bir şey. O yüzden hepimiz şunun farkındaydık, yani Emir de Serhat da ben de. E, birimiz eğer ezber yapmadan gelirsek o prova çöp yani. Çünkü e, karşılıklı onun yerine koyabileceğimiz bir şey ya da biri yok. Ve bu yüzden hani herkes onun bilincinde olarak geldi provaya. Ama enerji olarak çok yüksek bir ekibiz. Mesela benim için en azından zordu. Çünkü ben staj yapıyordum haftanın dört günü e, Merter'de. Akşam işte zaten ona göre ayarlıyorduk falan saatleri. yedide başlıyoruz. Oradan oraya gidip işte e, provada falan olmak gerçekten çok yorucuydu. Hepimiz çok yoruluyoruz ama iyi bir şey çıksın amacımızdı yani sonuç olarak.
Mesela provada en unutamadığınız anlar neler böyle?
Hmm.
Hmm. Şimdi geriye dönüp bakınca o kadar şey yaşanmış ki tek bir tane saymak zor. Ama mesela şey,
En eğlendiğiniz diyeyim o zaman.
ya biz provada şey olmuştu. Böyle masaları falan koymuştuk artık şeyle.
Hmm.
Ee, şey işte Emir Nurgül'ü takip ederek ya saçmalama öyle bir şey düşünmezler diye şey yapıyordu. Sandalyenin etrafından dolaşacağını bir kere masanın üstünden kayarak ya saçmalama öyle bir şey düşünmezler deyip masanın üstüne oturarak söylemişti. Şimdi anlatınca kafada şey görselleştirmesi çok zor ama o an o kadar komik ki yani bilmiyorum montaj ekleyebilir miyiz ama <laughs> videosu da var.
<laughs> Evet.
Komikti yani.
Ya bizim unutamadığımız böyle şey, e, Yaren başta böyle bir oyundaki karakterler hani birbirini daha iyi tanısın, içselleştirsin diye bizi karma yapmıştı. Böyle ben Deni olmuştum. İşte Emir Helen <laughs> olmuştu. Ama ben o kadar eğlendim ki karşımda aşırı cilveli bir Helen var. <laughs> Deni'nin o kadar böyle bir daha relax halleri falan.
Sakin bir karakterde diye hatırlıyorum.
Evet.
Çok sakin.
Çok çok değişik geldi.
Sağduyulu, sağduyulu daha doğru bir şey olabilir deniyor. Çünkü aslında hiç sakin olmadığı anlar da var ama mantığını çok terk etmek istemiyor. Sağduyulu o yüzden daha doğru bir kullanım olabilir bence diye düşünüyorum.
Ama gerçekten e, çok garipsemiştim yani. O sakinliği herhalde.
Bir de şey geldi şimdi. Ee, biz genelde atıyorum önce birinci bölümü bitirdik. İkiye aldık. Sonra bir iki falan o şekilde kademe kademe gidiyoruz provada. İşte ikinci bölümü bitirdikten sonra tamam en baştan alıyoruz dedim. Serhat bir anda ne oldu? Bir de onu böyle şey daha gırtlaktan söylüyor Serhat. En baştan şeklinde.
Evet.
O bayağı şey Öksüzler lore'unda kullandığımız bir meme gibi bir şey. Bir de ben en baştan dediğim bir şey oldu.
Nurgül on sayfa falan ileri gitti üçüncü bölümün ezberinde. Ben tekstten takip ediyorum. Önümde şöyle bir mimim oldu. Bu, <laughs> bu mimik o kadar yerleşti ki Serhat'a özellikle çok yerleşti.
Oh. Sticker falan yaptılar. <laughs> Gerçekten çok komik. Röportajda falan da ekledik çünkü çok ikonik bir hale gelmişti.
Evet böyle.
Mesela Helen karakterine çalışırken kendi karakterinde böyle çatıştığın noktalar oldu mu? Hani zorlandığın o karakteri benimserken böyle
Hı hı. Ya ben sakin kalmayı özledim prova sürecinde. Yani hep mi endişeli, hep mi böyle yüksek dozda her her duygu yani. Hep endişeli, hep böyle bir tetikte, hep böyle bir agresif birine sinirlenmesi gerekiyor, baskın, her şeyi yönetecek. Böyle o, o süreçte yani bir eve gidip böyle uyu- uyuyunca <laughs> resetliyordum yani kendimi gerçekten. Okuyorum zaten hani böyle güçlü bir karakter, böyle çok hani kararlı, net tavırları falan. Ama duygusal derinliği çok fazla. Çok ikilemde kalıyor.
Ben burada yaşamaktan falan nefret ediyorum, tamam mı? Biz hayatımızın sonuna kadar gerçekten biz burada mı yaşayacağız ya?
Oyun sürecinde hani hep kardeşini korumaya, hatta o yaşına kadar sürekli kardeşini korumaya adamış kendini. Ee, ve Deni ile evleniyor. Deni aslında onun o yumuşak, sakin tarafını ortaya çıkarıyor. Ama süreçte e, o da kalmıyor. Bir tarafta dürüstlüğü seçmesi gerekiyor. Bir tarafta da kardeşine e, duyduğu sevgiden dolayı yalan söyle, söyleyerek herhangi bir başka işlemlerle böyle kendini e, tamamen ona adadığı bir süreç var.
ikilemde kalıyor.
Evet, çok ikilemde kalıyor. Kafası hep karışık falan. Ben çok öyle <laughs> değilim yani. Biraz daha net e, kararlar almayı daha çok seviyorum. Bilmiyorum, biraz daha herhalde.
O zaman şimdi ikinci soruya, yani e, oyunla ilgili merak ettiğim.
Hı hı.
Mesela prova sürecinde ya biz bunu seyirciye nasıl geçireceğiz dediğiniz bir replik oldu mu? Bu duyguyu nasıl verebiliriz? Ya da e, rahat edebilecek miyiz hani karşımızdaki kişilere, seyircilere geçirebilecek miyiz diye ikilemde kaldığınız?
Yani benim aklıma direkt iki tane durum geliyor. Bir tanesi oyunda Shane'in varlığını nasıl gösterebiliriz oldu.
Hı hı.
Çünkü e, oyunda Shane ayrı bir insan tarafından canlandırılıyor. Fakat biz kadroda üç tane oyuncuyla beraber çalışıyoruz. E, o noktada e, biraz beyin fırtınası yaptık. Ve işte bizim sahne olarak alan çerçevelediğimizde kullandığımız panolar var. Panoların arkasına spot ışığı ekleyip hani sanki Shane e, kap, e, işte koridorun ışığını açtı ve o şekilde hani kapının ardından Liam onunla konuşuyormuş gibi bir yansıtma biçimi oldu. Bu daha teknik bir şey oldu.
Hı hı.
Bir tanesi de yani Liam'ın akıl almaz ırkçılığını nasıl aktarabiliriz gibi oldu. Çünkü e, düşünüyorum, Yani normal zamanda herhangi bir ayrımcılığa maruz kalmayacak insanları bile rahatsız edecek derecede bir saldırganlık gösteriyor diyeyim. Yani bunu oyun içinde yer yer görüyoruz. İkinci perdede zaten bu daha ağır bir tondan izleyiciye veriliyor. Hani e, zaten bizim yaptığımız oyunların amacı seyirciyi tetiklemek ama daha fazla nasıl tetikleyebiliriz biraz düşündük aslında.
İkinci perdede biraz zaten yükselme olmuştu seyircilerde diye düşünüyorum kendimde izlediğim için.
Hı hı.
Ya seyircilerde zaten yükselme var ama onun dışında her karakterin e, bir çözülme süreci oluyor ve her karakterin enerjisi giderek yükseliyor. Karakterler birinci bölümde gösterdikleri e, izlenimin neredeyse tam tersini gösteriyorlar dördüncü bölümün sonu itibariyle. Yani Liam çok olaylarla alakası yokmuş gibi bir izlenim çizerek geliyor ama aslında olayın ana merkezinde o var. Danny çok böyle şey, e, Helen'e çok bağlı, ailesine çok bağlı ama bir noktada bir karar verme sürecine giriyor kendi içinde. Helen kardeşine çok bağlı ama kardeşinden artık vazgeçme evresine geliyor. Kendi kafasında onu e, bitiriyor tamamen. Hani o şeyleri, o zıtlıkları yansıtmak için biraz fazla uğraşmamız gerekti. Ama güzel de oldu bence, bilmiyorum. Benim hoşuma gitti.
O zaman son soruyla kapanış yapayım. İkiniz de oynadınız ve hani tiyatroda giden izleyici olarak da giden kişilersiniz.
Hı.
Oynamak mı, izlemek mi?
Hmm.
Benim için net oynamak. Yani içinde bulunup e, ne kadar zor olsa da aynı zamanda keyifli de çünkü. E, içinde bulunmak benim için çok daha keyifli, güzel yani. Ben kesinlikle oynamak derim.
Benim için de oynamak, yani izlemek şu bakımdan tercih edilebilecek bir şey olabilir. Bir dünyayı işte atıyorum şey oyunun yazarı mesela nasıl almış ya da oyunu sahneleyenler nasıl almış, bunu görme şansın var. Seyirci olarak başkasının yorumladığı dünyayı izliyorsun. Ama oyuncu olduğunda ya da yönetmen olduğunda o dünyayı nasıl yorumlayacağın sana kalmış ve bence oyunculuk farklı hayatları tecrübe etmek için inanılmaz bir fırsat. Yani benim için e, tam bir simülasyon örneği ve ben yani ben kesinlikle bu durumda oyunculuğu tercih ederim ya. Mesela bir karakteri izlemektense oynamak, mesela atıyorum Liam'ı izlemek mi, Liam'ı oynamak mı? Bence Serhat'a da sorsanız Liam'ı oynamak der yani.
Muhtemelen.
Öyle düşünüyorum yani.
O zaman bize eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Kırmızı Perde'nin dördüncü bölümünün kapanışına geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.